Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Sefa Dursun. Bugün sizlere çiftliğimizdeki köpeklerimizi, koyunlarımızı, traktörlerimizi göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar kar yağıyor şu anda. üç dört saattir yağıyor. Sanırım bir karış var şu kadar. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi aşağıdaki koyunlarımızı yemledik. Yemleniyorlar şu anda. Bakın. Şu anda yemleniyorlar. Yukarıda da koyunlarımız var. Şimdi onları yemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda yukarıdaki koyunlarımızı yemliyoruz. Kar hala devam ediyor. Ben bunları Pınar'a kadar getirdim. Koyunların yemleri hazır oldu. Beni çağıracaklar. Koyunları götüreceğim. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bir tane kaçak var. Bir tane kuzumuz kaçmış koyunların arasında. Arkadaşlar bakın, Pınar'ın olukları buz tutmuş. Hava eksi üç dereceydi. Üstüne bir de kar yağmış. Kis. O dur ya, bir şey olmaz. Adem abi el salla. El sallasana abi. Evet arkadaşlar, yukarıdaki koyunlarımızı yemledik. Ee, koyunlarımızı, samanlarımızı şuradan veriyoruz. Bir de bizim dağda var, dişi ve erkek toklarımız var. Çadır, küçük bir kulübemiz oraya. Saman götürüyoruz arabaya, traktörler çıkamadığı için. Birazdan oraya gideceğiz. Orada da video çekeceğim, size göstereceğim orayı. Hadi biz buradan çıkalım. Koyunlarımız yemeğini yesinler. Bizim dağdaki yeri, dişi ve erkek toklarımızın olduğu yere Isuzu D-Max'la dört çarpı dört arabamız. Onunla beraber oraya saman götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, <laughs> samanlarımızı getirdik ıssızlığıyla. Dağdaki dişi ve erkek toklarımızın olduğu yere. Şimdi onları indiriyoruz. Arabaya on altı torba saman koyduk. Şimdi onları römorka koyacağız. Evet arkadaşlar, yoğun kar ve tipi nedeniyle kaldık burada. Araba hareket etmiyor, patinaj. Ne yap? Karabaş.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, kaldık arabanın altında.
Sefa sen de şuraya otur.
Evet arkadaşlar, <laughs> mahsur kalmıştık. Şimdi çıktık, gidiyoruz.
Offroad, adrenalin hepsi bir arada.
Kar ve tipi <laughs> dolayısıyla mahsur kaldık. Şimdi gidiyoruz.
Soğuk soğuk.
Offroad ki. Arka, biz arkadaşlar arabaya aralık yapsın diye arkaya bindik. Arkadaşlar şu anda son arabamızı götürüyoruz. Bu üçüncü arabamız. Toplam her gittiğimizde on altı torba koyuyoruz kasaya. Şu an toplam kırk sekiz olacak. Ee, dağda dişi ve erkek toplamamız var. Onlara götürüyoruz bu samanları. Toplam orada iki yüz iki yüz elli tane toklu var. Orada da altı tane köpeğimiz var. Bir de orada kulübemiz var. Orada yani orada yatıyoruz, kalkıyoruz.
Evet arkadaşlar, arabanın dört çarpı dört olmasına rağmen.
Ee, arkası salla, arkasını atıyor, zorlanıyor. Arkasında bir yük olmadığı için bir de arkasını yani atıyor. Arkasına yük olsa çıkabilir. Neyse hadi biz üçüncü arabamızı da götürmeye gidelim. Siz de bizimle bu anı izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, bizim dağdaki bu tokluların yeri kapanmıştı. Grader geldi, şimdi yolu açıyor. Arkadaşlar üçüncü arabamızı getirmiştik. Şuradan dönecektik, geri gel buradan arkaya oraya verdik. Buradan dönüyorduk. Arabamızı dönerken arkasına attı. Şu ağaca çarptı. Arka stop lambası kırıldı. Şurası.
Sanırım bin T L internetten baktık. Neyse, bununla geçmiş olsun arkadaşlar. Şimdi size köpeklerimizi göstereceğim. Bu dağdaki. Evet arkadaşlar, burada iki tane eneğimiz var. Bunlar on aylık. Bundan bir tane daha kardeşleri var. O şu anda burada yok. Başka bir yerde. Şurada da bir tane dört yaşında erkek itimiz var. Karabaş, şimdi size onu da göstereyim. Arkadaşlar diğer eneklerin kardeşi de bu değil. Geliyor. Burada da diğer erkek itimiz var dört yaşında. Hava, hava soğuk olduğundan burada üşüyor, buraya yatmış. Şurada kulüp, e, kulübesi var ama oraya yatmıyor. Arkadaşlar arabayla getirdiğimiz samanları buraya koyduk römorka. Burada samanlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar koyunlarımıza arpayı buradan veriyoruz. Şöyle bir römork arpa var burada. Şurada da toklularımız var. Şimdi ben size onları göstereceğim. Oluklarımız tahtadan. Evet arkadaşlar. Kar hala devam ediyor. Hava soğuk. Evet işte toklularımız burada kalıyor. iki yüz iki yüz elli tane toklu var orada. Şöyle göstereyim size. Yakınlaştırayım. Şöyle kar hala devam ediyor. Biraz sonra koyun, buradaki koyunları yemleyeceğiz toklularımızı. Evet arkadaşlar, al, oluklarımızı bu ıspartayla temizliyoruz. Şimdi toklularımızı yem vereceğiz. Ben burayı temizleyeyim. Hadi. Koyunlarımızı yemledik. Şu anda yemeğini yiyorlar. Son öğünlerini de verdik. Günde üç öğün veriyoruz koyunlarımıza. Arpa ile saman veriyoruz. Saat altı şu an. Yol sağına kar yağışı var. Hava soğuk. Eve geçelim.
Evet arkadaşlar, bu köpeğimiz kıllı. Çok tüylü olduğundan buna kıllı diyoruz. Böyle şöyle göstereyim. Bu da karabaş. Oğlum. Gel. Küçük küçük küçük. Şunun ismi Karabaş. Evet arkadaşlar, köpeklerimize lavaş veriyoruz biz. Lavaştan ver köpeklerimiz. Şu anda lavaş yiyorlar köpeklerimiz. Şöyle. Onlar lavaştan yesinler. Hadi biz de eve geçelim. Evet arkadaşlar, bir saat içinde yağan kara bakın. Bura apaçıktı. Şimdi yirmi santim kar oldu. Arabanın üstü bembeyaz oldu. Evet arkadaşlar, buradaki işimiz bitti. Şimdi eve gideceğiz. Ama bir sorunumuz var. Isuzu buradan çıkabilecek mi? Ee, arabamız dört çarpı dört olmasına rağmen arkasında ay, kasada ağırlık olmadığından kasa. Arkadaşlar, Isuzu buradan çıkabilecek mi? Hadi göreceğiz. Aslanı. dört çarpı dört ama yine de zorlanıyor. yirmi santim kar var ondan dolayı
dört çarpı dört olmasına rağmen.
zorlanıyor. Arkada yük olsa gider ama bir de arka tekerlerimiz bizim yazlık olduğundan zorlanıyor yani. Deneyeceğiz. Biraz sonra göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yine bir videonun sonuna daha geldik. Bugün günlük işlerimizi yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.